Cevap gelmez lan buraya. Söyle. Ne oluyor sen de?
Ne diyorsun lan?
Sonra
Biliyorsun çekiyorum.
Ne?
Video çekiyorum.
Deme. Dedim ya bak.
Kaç defa çekiyor baba?
Abi bu var.
Bilmiyorum abi işte onu. Bakamadım.
Havalandıran rüzgar. Kupa deseydin iyi miydi?
Ben de var sopa yazdım.
Değil mi?
Gökhan'cığım o güzel yakışıklı suratını göstersene bana.
Sana var ya, ebesini atlayacağım.
<laughs>
Ebesine.
Böyle söyleme istersen.
Kız var mı kız? Ben söylerim.
Evet.
Tamam. Dürtüyorum ben buradan, sen oradan. Tamam.
Sana bir tane kızım var yani.
Paşa sıra sende. Ne yapmayı düşünüyorsun? <laughs>
Benim burada. Oğlum var lan.
Sıra bende.
Ya konuşma yok.
<laughs>
Kız var. Koy kızı getir babanı.
Ver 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 ver.